Hocam bizi çağırıyorlar, çekin.
25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele ve Dayanışma Günü'nde basın açıklamamızı yapmak üzere burada bulunuyoruz ve basın metnimizi sizlerle paylaşıyoruz. Özgür ve eşit bir dünyayı hep birlikte kuracağız. 62 yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde faşist diktatör Trujillo'ya karşı demokrasi, özgürlük talebiyle direnen, bayrağını yükselten Mirabel kardeşleri mirasını devralan kadınlar olarak bugün her türden baskıcı, faşizan yönetimlere karşı direniş geleneğimize sahip çıkıyoruz. Dünyanın dört bir yanından Arjantin'e, Şili'ye, Polonya'dan Afganistan'a, dünyanın her yerinden yükselen kadın direnişleri İran'da katledilen Mahsa Amini'nin ardından diktatörlüğe, otoriter rejimlere, ataerkilliğe karşı bir başkaldırıya dönüştü. Kadınlar olarak 25 Kasım'da şiddete, cinsiyetçiliğe, savaşa, yoksulluğa karşı eşitlik, adalet, barış ve özgürlük için, isyanımızı büyütmek için buradayız. Erkek şiddeti hız kesmeden devam etti. Son 10 ay içerisinde 337 kadın katledildi. 190 şüpheli kadın ölümü gerçekleşti. Katliam boyutuna varan kadın cinayetleri iktidarın politikalarından bağımsız değil. Siyasi iktidar bloku tekçi, gerici, militarist, cinsiyetçi temelde oluşturmayı tasarladığı yeni toplumsal düzenin inşası için kadın kazanımları hedefe alan düzenlemelere hız vererek erkek devlet şiddetini her gün yeniden üreten politikaları hızla hayata geçiriyor. Kadın cinayetleri münferit değil, politiktir demek için alanlar. Sayılı yasanın hedefe konulması ile eril yargının cezasızlık politikaları kadına yönelik şiddeti, tacize, tecavüze ve kadın cinayetlerini arttırmaya neden oluyor. 2022 yılında öldürülen kadınların %17'si failleri hakkında uzaklaştırma kararı olmasına rağmen katledildiler. İktidar bu saldırılara biz kadınların hayatlarına kastederek bedenimizi, emeğimizi ve kimliğimizi tahakküm altına almaya çalışıyor. Erkek yargı her fırsatta kadın katliamlarına ihal ve haksız tahrik indirimi ile gerçekleştirerek cinayetlerden geri kalmıyor. Erkek adalet değil, gerçek adalet demek için 25 Kasım'da alanlardayız.
Hocam bizi çağırıyorlar, çekin.